Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün P K X'te oynuyoruz. Giriyor. Oyunla ilgili hiçbir fikrim yok. Gerçekten. Gideceğiz. Ay neredeyim ben ya? Burası neresi? Bakayım sıfatıma. Bu ne? Ok var. Nereye gösteriyor ok? Bu ne biçim oyun ya? High School. Tamam gireyim. Girdim. Bakayım bu ne? Oo, öğrenci oldum. Öğrenci oldum. Şimdi merhaba. Ne yapacağım burada? Ok, tamam. Aha, müdür olabiliyor muyuz? Lan? Oo. Artık hiç kimse bana karşı çıkamaz. Ne bak? Bu ne lan? Merhabalar. Bu kim? Bu ne? Aha. Bunu atabiliyor muyuz? Yok. Telefon. Topluluk falan filan var. Bakayım, bakayım, bakayım. Neyse ben çıkıyorum buradan. Buna bakayım. Bunlardan ne var? Ya çekil ya. Ne u u u yapıyor. Ne oluyor lan? Aha arkadaşlar. Beni bir yere kaçırdılar. Burası neresi? Okuldan çıkınca bir yere kaçırdılar. Lan. Sen biliyor musun buranın ne olduğunu? Niye çok heyecanlısınız? Oğlum burası neresi? Ne oluyor lan? Ne yapacağım? Ee. Ana ne, ne oluyor? Ha. Hadi hadi. Bunları yiyelim.
Lan üzerinde mi duracağız? Ne oluyor? Yardım, ölüyorum. Lan. Lan. Şöyle. Aha, taktiksel oynayayım diyeceğim. Hayır, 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 hayır. Elendim. Elendik ya. Oradan çıktım. Şimdi burası neresi? Sürebiliyor muyuz? Aha. Oyna. Arcade. Oo, bak bak. Kaşınma. Bak çok hızlıyım he. Bak bak görüyorum. Hayır hayır hayır. Lan. Tek gelin lan. Aha tek geldi. Niye başladım? Gel gel gel. Aa, şaka yaptım derken. Uuu. Bakayım. Başka. Neyse çıkayım ya. Başka yerlere bakayım. Dun dun dun. Daha bir enli habit vodka dun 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 dun. Aa, çok kötü girdi. Git. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya hayır. İstemiyorum. Hayır. Öf. Kim? Hastane var. Gel. Pet shop var. Hayır. Ya niye buraya geliyorsun? Ben pet shop'a gideceğim. Girdik arkadaşlar. Seni bekleyen harika bir hediyem var. İzin ver. Bakayım. Ne oluyor? O ne görevler? Aa, buraya geldiğimiz için para aldık. Gelsin paralar. Tamam. Burada, buradan alıyoruz. Bu ne? Hangisini alayım? Onu almak. Tukan, Tukan. İnşallah Tukan gelir. Bakayım. Uyarı var. Nerede?
Ne oluyor? Ee, hiçbir şey yok. Dolandırıldık. Ay ben buradan çıkacağım. Burası neresi? Nereye geldim? Nereye geldim? Burası neresi ya? Koş. Dındık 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 dındık. Gerçekten. Ha, buradan mı çıkıyoruz? Çıktık buradan. Şimdi sadece burası mı var ya? Aa burası burası neyse. Böyle çıkarız. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. E aşamayacağım. Al. Hiç açamadım bunun kontrolleri. Bakayım. Yok hiçbir şey yok. Hayır istemiyorum. Bitireceğim. Tamam şimdi bu ne? O. O. Aha şurada bir şey var mı? Aa, dur şuraya gideceğim. Hayır. Burası neresi? Aa. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? İn. Ne oldu az önce hiç yapamadım. Aha. Dönme dolap. Hayır. Oturdum. Fış fış. Kustum. Böyle dönme dolap mı olur ya? Neyse atla. Aa direkt burada indim. Şuradaki ne? Buraya çıkacağım. Çıkmazsam bir şey olmaz da. Çıkmam lazım. Aa! Bu ne? Aç. Ne oldu? Kedi geldi. Bu ne? Neyse. Kedi. Kedi geldi. Kedi gel bakalım. Gel bakalım. Aa burada.
Hadi. Oo, buraya geldi ilk. Buradan nereye çıkacağım? Hayır ya. Hayır ya. Nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Bu hamburger ne? Neyse öyle bir dekor. Aa, bir yer. Hayır, buraya zıpla. Ben ne yapacağım biliyorum. Burada niye? Seveyim. Hadi hadi. Şuraya gideceğim. Ah. Bacağım kırıldı. Kırıp ne? O ne ya? Kaymak istiyorum. Uhu. Kayıyorum. Tamam. Kim daha neler yapabiliyoruz? Bu ne? Aa, benim evim. Bakayım benim evime. Burası mı acaba? Bu ne? Neyse. Bu ne? Burası mı acaba? Burası neresi? Bakayım. Burası da ev sanırım. Başkasının evi sanırım. Çıkacağım. Hmm. Şurası neresi ya? Hızlı git. Niye böyle oluyor ya? İn. Ama buraya gidilebiliyormuş. Aa, çok güzel. Zıplayabiliyor. Aa, zipline. Zipline mı? Nereden bineceğiz? Bu ne? Aha, bir şey buldum. Yine mi? Neydi bu mod? Atla. Tamam, başka bir şey kaldı mı? Hmm. Şuna. Şurası kaldı. Hastaneye gireyim de.
Hmm. Videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.